Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynayacağız ama Mehmetcan T R. Evet arkadaşlar, ben zaten, ben zaten oynamıştım. Şu anda bir kayıt attım. Ama kayıt sildi, bir olmadı, güzel olmamış. Ben de şu anda bir yeni kayıt yapıyoruz. Hı hı. Oo, bak açılmış. Kanka A T M falan soyma. Bu arkadaşlar bak arkadaşlar satıyor ya, yeter artık ya. Çıkın bir şey yapmasın ya. Ben ben de başka. Au, ayıcıklar geliyor. Yıkarım lan burayı. Yıkarım oğlum. Neyse. Bu bu diyeceğiz diyecekken düştük. Evet arkadaşlar, size parkur prolumu göstereceğim. Gidelim hemen. Dırık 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 koş. Aa, bakın, bakın bu benim parkur proluğum. Ölüp Allah sizi belanızı vermesin. Ya başka bir oyun oynayacağım. Allah çok sıkıldım ama. Aksiyoncu, aksiyoncu, aksiyoncu. Bak onu Allah senin belanı vermesin. Beni full oyuna sokmayın. Beni boş oyuna sok. Neyse hadi Epic Mini Games. Birazcık epic oyunlar oynayalım. Yani mini oyunlar oynayalım. Hı. The middle platform. Aha. Ve ooo, bunlar hangi oyun arkadaşlar, ben bu oyunu bilmiyorum. Galiba yeni gelen oyun ya. Bu arkadaşlar Epic mi? Ha hayır, şu oyunu hatırladım. Evet hatırladım hatırladım. Şimdi hatırladım bu oyunu. Bir de kıyafetini almış. Kim kıyafetini almış? S G G. Lan kim S G G'de nefret ediyorum? Aynı senin gibi yani. Oh. Bir yapıştırdım. Neyi alırsın? Neyi alırsın? Bağışla çete çete. Kavga ediyor arkadaşlar, ben kapatıyorsun. Aa, en bayıldığım oyun be.
Cımbır cıbba cıbbır. Allah senin belanı vermesin. Arkadaşlar uçuyorum. Şu anda birinciyim. Aa, ne oldu? Aa, ben bitirdim mi ki? Allah, bir dakika arkadaşlar. Necrettin geldi. Necrettin Mehmet. Hı. Bir dakika arkadaşlar, düzelteyim şunu. Mini gamers. Hı. Hı. Aa, oyunu oynuyorlarmış. Noob. Noob adam değil de Bacon adam. Bacon. Ne haber dostum? O Bacon nerede? Hmm. Rocket Rumble. Nazarcık. Hı, aa, Rocket Savaşları. Hı hı. Hı. Şunu açacağım. Şunu açacağım, şunu. Evet, kaç. Arkadaşlar burada sıkıştım pardon. Aa, burada sıkışmışım. Kaçacak. Oh, düşüyordum. <gasps> Öldüm. Adam Pro on sekiz level. Hmm. Yunus Marshmallow Hmm, Persia bir de Reyemins. İşte şu adam. Bro ya bro bro. Aa, penguenlerden kaç. Hmm. Bir dakika arkadaşlar, güzel değil şöyle bir tüle.
Arkadaşlar ben bu oyunda proyum. Ben her işte proyum kardeş. Evet, şuradan şuraya şuradan. Buradan kaç. Kaç. Hmm. Tamam. Çok güvenli bir yerdeyim. Aa, kaçamıyor. Aa, gittim. Gittim. Hmm, bu da gitmiş. Ve adam A F K açıyor. Nasıl açacak ki? Hmm. Şu kaç kişi, bir, iki, kaç, kaç kişi kalmış? Ve iki kişi, üç kişi kazandı. What's up guys? Arkadaşlar artık İngilizce konuşuyoruz. Friendly arkadaşlık. Aa, en bayıldığım oyun. Lazerlere değme. İşte arkadaşlar Roblox'un en sevdiğim oyundan bir tanesi. Oh, şöyle bir nefes aldım. Evet, ben gü ben güvendeyim. Hayır. Değil mi? Susladık. Aha. Aa, öldüm. Ya of. Öldüm. Hmm. Çok fena öldüm bu sefer. Hmm, çok üzüldüm biliyor musunuz? Aa, bu da öldü. Bu adam çok pro. Bu adam bilerek oynuyor arkadaşlar bakın. Şu mini gamer. Bile bile ölmüyor. Çok zeki görüyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar hemen geliyor.
الو، عليكم السلام. والله سكرنا. اليوم الشاشة مسكرة بس يعني ستمية و سبعمية وخمسة وثمانين ستة وثمانين هيك.
Şurada.
ذهب ثلاثمية وستة وتسعين. مية سلامة.
Sala.
الله يسلمك.
Neredesin? Annemlerin odasında. Bu şahide ko. Koyayım ama ona yap. Ser sofa diyor. Yine böyle tuvaletteki ne korkuyorsun? Hadi yürü. Yapma Mehmet ya. Benim yapacağım. He? Benim yapacağım. Arkadaşlar kayıtta mıyız ya? Bir dakika. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna geldik, gelelim. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Eğer daha eğer devamını istiyorsanız bu videoyu ve kanalıma abone olun ve ne yapın söyleyeyim mi? Like atın. Eğer devamını istiyorsanız öyle yapın. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.